Mişima odasını nasıl istiyorsa öyle olsun. Hiçbir masraftan kaçınmayın. Hizmetine de cariler verin.
Afife Hatun'a söyledim, ben hallederim dedi. Sultanım, bu gece eğlence olacak mı?
Sanmıyorum. Sen yine de gözünü kulağını dört aç. Has odaya kim giriyor, kim çıkıyor bilmek istiyorum.
Merak etmeyin.
Sultanım, hayırlı sabahlar olsun.
Sağ ol. Bir şey mi oldu Sümbül?
Hadi kızlar, herkes taşla.
Az evvel Perçem Ağa ile görüştüm. Nigar'ı tam saraydan çıkaracakken doğum başlamış. Bırakıp kaçmışlar.
<sighs> Allah kahretsin.
Hünkârım, rahatsız ediyorum sizi.
Afife Hatun nasılsın? Haremde her şey yolunda mı?
Yoluna girecek elbet. Bana olan itimadınıza layık olmak için elimden geleni yapıyorum.
Âlâ.
Hünkârım, sizden müsaade istemeye geldim.
Hangi mevzuda?
Bu gece sizin için bir eğlence tertip etmek istiyorum. Eğer münasip görürseniz tabii.
Afife Hatun'um.
Hayırdır Sümbül Ağa? Niye geldin sen?
Bir eğlence varmış. Bir yardımım dokunur diye geldim. Nasıl? Her şey yolunda mı? Bir eksik gedik varsa bir ihtiyaç.
Bir ihtiyaç olursa söylerim.
Olsun, ben yine de bakayım ne olur ne olmaz.
Sümbül Ağa, bir ihtiyaç varsa söylerim dedim. Hadi dolanma ayak altında.
Demek Paşa Hazretlerinin dairesi burası.
Kiraz Ağa, sen çıkmıyor musun artık? Diğer hatunlarla alakadar ol, geç kalmasınlar.
İyi tamam. Bu ne? Bunu mu giyip gidecek koskoca hünkârın huzuruna?
Kendi istedi.
Allah seni kahretmesin emi. Kendi istemişmiş. Git çabuk doğru dürüst kıyafetler getir git hadi.
Kiraz Ağa, Afife Hatun müsaade etti. Ben kendim hazırlanacağım.
İyi madem. Lakin beğenmezsen vallahi geri yollarım bak. Hı.
Bir şey bulabildin mi?
Yok. Sanki yer yarıldı içine girdiler. Haremin her köşesine baktım.
Ben de altın yoldan geçeyim derken Afife Hatun dikildi karşıma. Belli ki hatunlar evvelden geçmiş oraya.
E ne yapacağız?
Ne bileyim ne yapacağız. Sen git sultanımıza haber et.
Niye hep kötü haberleri ben veriyorum?
Sümbül ağam, hayırdır? Fısır fısır.
Şeker, senin eğlenceden haberin var mı?
Olmaz mı? Bir sürü yemek yaptım.
Senden kimse şüphelenmez. Bir bahaneyle has odaya gidiver.
Hayırdır? Niye gidecekmişim has odaya?
Hangi hatunlar gelecekmiş öğreniver sana zahmet.
Aman Sümbül ağam, beni bu işlere bulaştırma. Kiraz denen mendebur zaten tepemde açığımı arıyor fasık.
Kiraz deme bana. Vallahi asabım tepeme çıkıyor. İyi, sen git benim yemeği hazır et. Ben hemen geliyorum. Haydi.
Hürrem Sultan'ı gördün değil mi?
Gördüm. Çok güzel bir kadın.
O da böyle bir gece hünkârımızın huzuruna çıkmış. Öyle bir raks etmiş ki herkesi büyülemiş. Bilhassa hünkârımızı. Hatta hünkârımızın o kadar hoşuna gitmiş ki ona mor mendil vermiş.
Mor mendil.
Hünkârımız beğendiği kadınlara mendil verir. O mendili alan kadın cennetin kapısına giden altın yoldan geçmeye hak kazanır. Bütün marifetlerini göster bu gece. Hünkârımız gözlerini senden alamasın.
Fatma Hatun.
Söyle.
Beni yalnız bırakır mısın?
Sultanım,
Ne oldu? Başlamış mı eğlence?
öyle gözüküyor. Afife Hatun yasak koymuş. Altın yoldan ötesine kuş uçurmuyorlar.
Bazı kuşlar uçtu ama öyle değil mi?
Hangi hatunların gittiğini öğrenemedik sultanım. Zira gündüzden alınmışlar o tarafa.
Kim oldukları mühim değil, elbet öğreniriz. Mesele bundan sonra ne olacağı. Afife Hatun bana karşı olduğunu açıkça ilan etti. Bedelini ağır ödeyecek.
Son hadiselerden ötürü hünkârımız bir hayli gergin. Afife Hatun'un üzerine gidersek bu sizin için iyi olmaz sultanım.
Sultanım sessiz mi kalacağız?
Dışarı çıkın ikiniz de. Biraz yalnız kalıp düşünmek istiyorum.
Sallanmayın hadi çabuk çabuk çabuk. Ya bu niye burada hala? Götürsenize şunu.
Şeker ağa, Şeker ağa. Afife Hatun dedi ki bu tepsilerin dedi hepsini yemesin, azıcık da hünkâra bıraksın dedi.
Tövbe estağfurullah. Ben de durdum dinliyorum. Yürü git, meşgul etme beni.
Yavrum dikkat et, düşüreceksin.
Hı, geldi seninki.
Yemeğimi verin bana. Çok açım, çok.
Oh, dünya size güzel vallahi. Kurmuşsunuz nizamı.
Ha, Kirazam sen burada mıydın? Vallahi hiç görmedim. <laughs>
Görmezsin tabii. Üç oradan beş oradan doldur küpleri. Beni mi göreceksin?
Bana bak. O dilini ağzına sok. Vallahi ümüğünü sıkar pekmez yaparım. Zaten canım burnumda.
Canın çıksın.
Ne dedin?
Ne dedim? Ha şey diyorum ya. Acaba bu gece dışarı mı çıksak, bir şeyler mi yapsak? Geldiğimden beri hep koşturuyorum da. Hep siz mi keyif yapacaksınız? Azıcık da ben yapayım değil mi ya?
La havle ve la kuvvete illa billah. Allah!